Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi tamamlandı. Ben de bugün size UEFA Avrupa Ligi'ndeki, yani namı diğer UEFA Sevilla Ligi'nde yaşananları anlatacağım. Sevilla'nın şampiyonluk öyküsünü anlatacağım. Sevilla nasıl yeniden yapılandı? Gelecek Sevilla'nın önünde parlak mı? Neler olacak? Hepsini detaylı detaylı anlatacağım. Bütün bir maratonunu anlatacağım Avrupa Ligi'nin. Videomuz başlıyor. Öncelikle kanalıma ilk kez geldiyseniz Akıl Oyunu kanalımda ben futbolun arka planında yaşananları detaylı bir şekilde size aktarmaya çalışıyorum. Futbolu akıl yönüyle ön plana çıkarak bütün etraflıca inceliyorum aslında. O yüzden umarım videomu beğenirsiniz ve kanala abone olursunuz ilk kez geldiyseniz. O zaman şimdi konumuza geçelim, Sevilla konusuna. Öncelikle bu programı 3 ana başlıkta düşünebiliriz. Biri Sevilla'nın, yani Avrupa Ligi maratonunu anlatacağım. Biri Sevilla'nın yeniden yapılanmasını, bir de Avrupa Ligi'nin yeni format konusunda bu şu anki tek elemeli maç format hakkında görüşlerimi paylaşacağım. İstediğiniz kısmı atlayabilirsiniz. Aşağıda zaten bırakıyorum o dakikaları. İlk olarak Sevilla'nın Avrupa Ligi maratonunu anlatalım. Bu Avrupa Ligi maratonunda bizim Türk takımlarımızda neler yaptı falan onlara bir göz atalım. Ondan sonra diğer konulara geçelim. Sevilla çok kolay bir gruba düşüyor Avrupa Ligi'nde. Önceki yıl 6. oldukları için Avrupa Ligi'nde oynamaya hak kazanıyorlar. Dudelange, Apoel ve Karabağ takımlarının olduğu gerçekten bomboş bir kulübe düşüyorlar. Ama bomboş dediğime bakmayın, bir Türk takımı o gruba girseydi muhtemelen çıkamazdı. Neden? Çünkü kolay gruplarda çıkamadıklarını gördük bu sene Türk takımlarının. Grupta ilk 3 maçta gol yemeden zaten hepsini yeniyorlar. Ondan sonra diğer iki maçta da toplamda 2 gol yiyorlar. Zaten bir maçta 2 gol yiyorlar, diğer maçta yine gol yemiyorlar. Ve son maçı zaten 5'te 5'le 15 puanla çıkmayı garantilemiş bir şekilde geliyorlar. Apoel deplasmanında biraz daha yedek ağırlıklı bir kadroyla maça çıkarak kaybediyorlar. Ama zaten bu seviyeden hiçbir şey götürmüyor. Sonrasında son 32 turuna geçmeden önce bir de Türk takımlarından kısaca bahsedeyim. Trabzonspor ve Beşiktaş çoğu maçına yedek kadrolarla çıktı. Trabzon özellikle ligi ön plana koyuyordu. Beşiktaş Abdullah Avcı önderliğinde ligi ön plana koyuyordu ama ligde de hiç iyi gitmiyordu. Dolayısıyla çok fazla gençlerle çıktı Beşiktaş. Trabzon yedeklerle çıktı. Onun için iki takım da çok eleştirildi. Ki bu kadar önemli bir sezonda, yani ülke puanını yukarıda tutmak için bu kadar önemli bir sezonda iki tane büyük takımımız çok önemli yedeklerle, eksikliklerle gitti Avrupa maçlarına. Diğer tarafta Sergen Hoca'nın başında olduğu Malatya turları geçemedi. Tam transferler daha yapılmamıştı. O yüzden çok odaklanılamadı Avrupa Ligi'ne ve turları geçemediler. Yani başa baş gittiler. İyi de oynuyorlardı ama olmadı. Sonrasında bir tek Başakşehir gruptan çıktı. Başakşehir de son saniyede çıktı, hatırlayacaksınız. Mönchengladbach maçında 90. dakikada atılan golle 2-1 kazanarak gruptan çıkmıştı. Onu zaten Şampiyon Başakşehir videosunda birazcık analiz etmiştim. Şu tarafta bulabilirsiniz. Gelelim Sevilla'nın Avrupa Ligi maçlarına. Son 32 turunda Cluj ile eşleşiyorlar. Cluj'u deplasmanda yenemiyorlar. 1-1 berabere kalıyorlar. Ve ikinci maçta da içeride 0-0 bitiyor maç. Bunun üzerine tabii ki tura atlayan taraf Sevilla oluyor ama çok tatsız bir şekilde tabii atlıyorlar skor açısından. Cluj'u daha rahat yenmesi gerekir Sevilla'nın. Sonrasında son 16 turunda Sevilla'nın rakibi Roma oluyor. Monchi'nin eski takımı gibi oluyor. Monchi kısmına gelince orayı anlayacaksınız daha detaylı. Roma'yı 2-0'la geçmeyi başarıyorlar Almanya'daki artık tek elemeli maçlarda. Sonrasında Wolves'la eşleşiyorlar. Wolves maçında Diego Carlos bir penaltı yapıyor. Jimenez kaçırıyor ve 88. dakikada gelen golle Sevilla turu atlamayı başarıyor. Ve bundan sonra zaten artık Sevilla hiç favori konumunda değilken, gerçi Sevilla'nın isminin olduğu Avrupa Ligi'nde Sevilla'nın favori olmama şansı yok bence. Çünkü 5 kere finale çıkıp 5'inde kazandılar. Üst üste 3 yıl kazandıkları falan var. O yüzden Sevilla bir anda yükselmeye başlıyor. Ama yarı finalde rakip Manchester United. Manchester United karşısında herkes zaten Manchester United paramparça edecek, finale çıkacak diye bekliyor. Çünkü Manchester United Premier Lig'de son haftalarda çok formdaydı ve o sayede zaten kendilerini Şampiyonlar Ligi'ne attılar. Ama maçta şöyle söyleyeyim, özeti izlediyseniz bence hepiniz Manchester United çok daha fazla hak etmiş, o kadar pozisyona girmiş diyeceksiniz. Ama Manchester United maç içerisinde bölüm bölüm çok iyi oynadı. Bir maçın başında ilk yarıda bir 10-15 dakikalık bir kısım vardı. Bir de ikinci yarının başında bir 10-15 dakika basıp Bono'yu sürekli pozisyonlarla bıraktılar kaleci Sevilla'nın. Ama Bono mükemmel oynadı ve hiçbir zaman böyle gol yiyecekmiş gibi izlenim vermedi. Bu arada tabii şunu da hatırlatayım. Diego Carlos yine penaltı yaptı. Bruno Fernandes de penaltı canavarı da golü attı. Sonrasında ama işte Sevilla geri dönmeyi başardı. Ve ben Sevilla'nın yenileceğini düşünmedim. Çok iyi oynamadılar belki. Sürekli pozisyona giren bir Sevilla yoktu. Ama maç içerisinde sürekli gerektiği şekilde oynuyorlardı. Pas yaparak oyunu soğutuyorlardı. Pas yaparak hücuma geliyorlardı ve güzel pas esintileri veriyorlardı. O açıdan hoşuma gitti Sevilla. Hatta ilk yarı izledikten sonra hemen arkadaşlarıma yazdım, bu maçı izleyin mutlaka, çok güzel maç oluyor falan diye. İkinci yarı sonra United biraz bastı. Sonra oyun zaten kilitlendi. Sevilla öne geçtiği zaman da korumasını bir nevi biliyor diyebilirim. Finale gelelim. Finalde Diego Carlos yine penaltı yaptı. Ve penaltı sonucunda Lukaku golü attı. Sonrasında De Jong iki tane mükemmel kafa golüyle öne geçirdi Sevilla'yı. Yalnız 1-2 dakika sonra Godin'in yine frikikten gelen kafa golüyle 2-2 geldi. Burada şunu görüyoruz. İki takım da duran toplara çok iyi çalışmış ve sürekli Sevilla özellikle her duran topta kafayı vurdu. Sadece isabetli vuramadı diğerlerinde. Ve final için önemli bir şey olduğunu gördük burada duran topların. Yine maçın aslında ilk yarısı mükemmel gidiyordu. 2-2 oldu zaten. Sonra ikinci yarı Sevilla 3. golü bulduktan sonra maç tamamen artık Sevilla'nın istediği gibi gitmeye başladı. Inter maçın favorisiydi kadrosuyla birlikte ve Conte'nin o mükemmel oyunuyla birlikte ama ikinci yarı oyuncular o gerekli hırsı gösteremedi. Sevilla önde olmasına rağmen Sevilla daha açın oynadı. Sürekli faul yaptı, oyunu yavaşlattı, işte sert müdahalelerde bulunup rakibi sinirlendirdiler. Ama diğer tarafta Inter buna karşılık veremedi ve daha yumuşak bir takım olarak kaldı. Sonra zaten Lautaro Martinez çok etkisizdi, o oyundan çıktı falan. İyice Inter Düştü oyundan ve zaten uzatmanın son 6 dakika artı hatta uzatma öncesindeki zaman son 15 dakika top oynanmadı. Yani sadece Sevilla zaman geçirdi. Gitti taç oldu. Bir daha taç attılar. İşte gittiler köşe gönderin orada takıldılar falan. O şekilde Sevilla oyunu soğuttu ve buradaki tecrübesini konuşturarak 6. finalinde 6. şampiyonluğunu ve son 15 yıldaki 6. şampiyonluğunu almış oldular. Muazzam bir başarıya imza attılar. Zaten bu yüzden de başlıkta da UEFA Sevilla Ligi'ni görüyorsunuz. Çünkü gerçekten Sevilla için oluşturulmuş bir kupa gibi sanki. O kupanın detaylarına da son kısımda geleceğim. Şimdi bu Sevilla'nın dönüşümüne gelelim. Sevilla ne yaptı buraya gelmek için? 2000 yılında Sevilla küme düşüyor. Sonrasında 30 yaşında futbolu mecburen bırakmak zorunda kalmış olan Monchi, tabii Monchi ismi değil lakabı, Monchi takımın başına getiriliyor sportif direktör olarak. Zaten herhalde ne kaybedebiliriz ki bu genç kardeşimizi alalım, istihdam edelim, belki bir şeyler olur diye düşünmüşlerdir. Sonra Sevilla tabii çıkıyor ve 5-6 yıl sonra çıktıktan sonra 2006 yılında ilk kez UEFA Avrupa Ligi, yani o zamanki UEFA Kupası'nı kazanıyorlar. Sonra bir daha 2007 yılında bir daha kazanıyorlar. Jesus Navas zaten orada hatırlayacaksınız 2006'daki çocuk olarak, yani bir 19-20 yaşında bir futbolcu olarak kupayı kaldırışı ve şimdi kaptan olarak Sevilla'da kupayı tekrar kaldırışı ve çok fazla paylaşıldı Instagram'da, Twitter'da. Monchi amacı Sevilla'yı bir dünya kulübü yapmak ve elit kulüpler arasına sokmaktı. Ve böylece yavaş yavaş sokmaya başladılar UEFA kupalarıyla. Ve tabii aynı şekilde La Liga'da her ne kadar Real Madrid ve Barcelona ile kapışılmayacak olsa da onların seviyesine yaklaşmak ve Atletico ile Valencia ile kapışılmak isteniyordu. Onları da başardılar yavaş yavaş. Ve 2016 yılına gelindiğinde Sevilla'dan Monchi ayrılmak istedi. Sevilla'da bırakmadı tabii ki. Çünkü Monchi artık yeni heyecanlar aramak istiyordu. Ancak onlar bırakmayınca o da kendi çıkış parasını ödedi. 5 milyon euroyu kendi ödedi ve takımdan ayrıldı. Sonra 2017 yılında Roma ile anlaştı. Roma'da 2 yıl yine güzel transferlere imza attı ama Roma zaten o ara çok karışıktı. Biliyorsunuz Totti'yi bile kulüpten gönderdiler. Totti bir daha burada iş yapmam falan dedi. Ve sonunda 2019 yılında oradan ayrıldı ve evine Sevilla'ya geri döndü. Sevilla'ya dönerken projesi Sevilla'yı elit kulüpler arasına sokmak ve dünya pazarında daha fazla taraftar edinmekti. Burada da hedef olarak Hindistan'ı kendilerine belirledi Monchi ve o yüzden Hindistan'da maç yapmak, Hindistan'dan taraftar kazanmak için girişimlere başladı. Ve bu sırada kulübe yeni geldiği için, yani bu sezondan bahsediyoruz, 2019-2020 sezonundan kulübe yeni geldiği için bir sürü transfer yaptı. Onun 15-20 tane transfer yaptı. Kulüpten 15-20 kişi gönderdi ve takımın başına Lopetegui getirdi. Lopetegui 2018 Dünya Kupası'na girilirken İspanya milli takımı teknik direktörüydü. Ancak bir gün önce takımdan kovulmuştu. Nedeni de Real Madrid'le anlaşmasıydı. Federasyona haber vermeden. Federasyon buna çok sinirlenip Lopetegui'yi kovmuştu ve sonrasında da Lopetegui hem İspanya milli takımından olmuştu hem de Real Madrid'e gittikten sonra 10-15 maç sonrasında başarısız görülüp direkt takımdan kovulmuştu. Ve sonra aslında Lopetegui dünyanın en zirvesinden en dibine çökmüş oldu. Çünkü üst üste İspanya ve Real Madrid takımlarını çalıştırma şansını iyi değerlendirmedi ve bir anda takımsız kaldı. Ama Monchi ondaki ışığı biliyordu ve Sevilla'nın başına getirdi. Monchi'siz dönemde son 2 yılda 7. ve 6. olan Sevilla Lopetegui ile birlikte 4. oldu ve mükemmel transferlerle birlikte aslında. Sevilla'nın as oyuncuları konumunda olan Oliver Torres, Conde, Jordan, Ocampos, Diego Carlos gibi oyuncuların hepsini aslında Monchi bu sene içerisinde transfer etti ve şu an deli gibi paralar konuşuluyor onlarla ilgili. Zaten oyunları da hani maçları da izlediyseniz ne kadar etkili oyuncular olduklarını görmüşsünüzdür. Özellikle Ocampos hani takımın en çok gol yükünü çeken kişi falan oldu. Takım tam bir takım halinde zaten, gol şeyleri bölünmüş. İşte oyunu da takım olarak hani belli bir kişi üzerine değil. Onu görüyorsunuz ve takım gerçekten kazandıktan sonra müthiş bir mutluluk içerisindeydi. Lopetegui'nin ağladığını gördünüz zaten. O sahne herhalde gerçekten şeyi anlattı. Yani o bize 2 yıllık süreçte neler yaşadığını anlattı adamın. Tabii ben de çok sinirlenmiştim o zaman İspanya'nın başındayken. İspanya'ya <laughs> sempati duyduğum için, ama şu an güzel bir hikaye yarattı kendine. Bunun üzerine tekrar çıkıp ilk kez kupa kazanmayı başardı. Bakalım Sevilla bu yeniden yapılanmayla birlikte La Liga'da nelere imza atacak ve gelecek yıl Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye de zaten hak kazanmışlardı ligi 4. bitirerek bu sene. Ve bu 4. bitirme de hani az buz bir şeydi çünkü Atletico Madrid'le aynı puanda ve çok az gol yiyerek yaptıkları bir başarı. O yüzden iyi iş yaptılar aslında. Bakalım önümüzdeki yıllarda neler getirecek. Belki birkaç transferle daha, Monchi'nin transferleriyle, City ile daha fena şeyler yapabilir Sevilla. Gelelim son bölümümüze. Bu bölümde de Avrupa Ligi formatını konuşacağım. Aslında bunu Şampiyonlar Ligi formatında da gördünüz. Ve ben de Şampiyonlar Ligi şampiyonunu anlatacağım videoda bundan bahsettim. Ama Avrupa Ligi için ayrı bir yeri var ve Avrupa Ligi üzerinden biraz daha değerlendirmek istiyorum. Rory Smith diye New York Times'ta yazan bir arkadaş var. Yani arkadaş dediğim hani benim arkadaşım değil, bir kişi, şahıs var. O bu format üzerinde görüşlerini paylaşmış ve ta en başından başlıyor işte. Diyor ki ilk başta bu Kupa Galipleri Kupası'ydı. Sonra işte UEFA Kupası oldu. Şimdi buna geldi. İşte Kupa Galipleri Kupası'nda ilk başta Şampiyonlar Ligi'ne ve UEFA Kupası'na daha iyi takımlar gittiği için Kupa Galipleri Kupası'na daha böyle kupayı kazanmayan ve yarı finalde hani yarı finale çıkmış kişiler, takımlar artık gitmeye başlıyordu diyor. Zaten en iyi kulüpler Şampiyonlar Ligi'ne, UEFA'ya gittiği için Kupa Galipleri Kupası iyice böyle gözden düşmeye başlamıştı. Sonra zaten UEFA Kupası ile birleşip bu UEFA Kupası adı altına dönmeye başladı. Ondan sonra UEFA Kupası'na da aynı etkiyi alamadılar. Çünkü Şampiyonlar Ligi uçtukça Diğer kupa geriye gitmeye başladı. En sonunda UEFA Avrupa Ligi formatını yaptılar. Yani UEFA Kupası'ndan çok da farklı değil ama daha fazla takım katarak. Şimdi daha fazla takım katmaları zaten kaliteyi arttırmıyor. Kaliteyi düşüren bir şey. Ama daha fazla ülkeden takım girdiği için o ülkelerdeki reytingleri de arttırmak amaç muhtemelen. Çünkü belli bir noktadan sonra UEFA zaten şeye bakmıyor. Kim nasıl daha iyi bir turnuva yaparız'a bakmıyor. Sadece nasıl daha fazla para kazanırız'a bakıyor. O yüzden zaten kulüpler arasındaki fark bu kadar açıldı. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde hep böyle büyük takımları kapıştırarak reyting kazanmaya çalışıyorlar. O sıcak top olayları da oradan geliyor zaten. Neyse, bu Rory Smith amcamız demiş ki bu format belki de Avrupa Ligi'nin çıkış yolu demiş. Çünkü bir bilinmezlik, randomlık katıyor ve daha heyecanlı hale getiriyor maçları. Bu tek maç şeklinde olması daha güzel olabilir diyor. Ben de bu Şampiyonlar Ligi ve UEFA maçlarını izlerken, bu Almanya'daki, Portekiz'deki tek maç usulü maçları izlerken hep şeyi düşündüm. Ligleri hafta içi de maç oynatarak daha erken bitirin. Nisan sonunda bitirin. Mayıs'ta bir aylık böyle bütün grup şeyinden itibaren, gruplardan itibaren bir aylık bir yerde, bir merkezde Dünya Kupası gibi böyle bir format yapın, kupa yapın. Zaten sadece o olduğu için o dönem herkes onu izler. Hem de daha güzel maçlar izleriz diye düşündüm. Ama işte burada UEFA'nın şunu işte karar vermesi çok zor. Bütün bir sezona yayıldığı zaman UEFA onu daha fazla televizyon geliri olarak alabiliyorken tek bir ay içerisinde olunca öyle bir şey olmayacak. Ve Şampiyonlar Ligi'nde öyle bir sıkıntı yaşamayacaklar. Yani böyle bir gelir sıkıntısı yaşamıyorlar. Çünkü zaten Şampiyonlar Ligi'nin son 16'dan itibaren bütün maçlar çift maç olsa da o iki çift maçlar illa izleniyor. Çünkü atıyorum son 16'da Liverpool'la Dortmund'u eşleştiriyorsunuz. Aa, nasıl bir maç olacak diye herkes o maçın ikisini de izliyor zaten. Diğer maçlar çok böyle dengesiz maçlar olsa bile. O yüzden öyle bir sıkıntısı yok. Ama UEFA'da son 32 turu, son 16 turu, çeyrek final, belki hatta yarı final kesinlikle izlenmeyen maçlar. Yani sizin takımınız değilse izlemiyorsunuz ve en son belki finale denk gelirseniz izliyorsunuz gibi bir durum var. O yüzden bunun çıkış yolu olarak UEFA Kupası'nın en azından böyle Mayıs ayında şey olsa bile, hani Dünya Kupası, Avrupa Kupası falan olsa bile Mayıs ayını kapatıp orada şey yapılabilir gibi geliyor bana. Hani bir turnuva yapılabilir. Ya da Dünya Kupası ile Avrupa Kupası'nın olmadığı zamanlarda da Haziran ayında sezon bittikten sonra yapılabilir gibi geliyor bana. O zaman daha fazla izlenilebilir, daha güzel maçlara sahne olabilir kupa. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Tek maç olduğu zaman Dünya Kupalarından, Avrupa Kupalarından da biliyoruz zaten. Tek maç olduğu zaman iyi olan takımın yukarı çıkma ihtimali azalıyor ki zaten eskiden de bu şekildeymiş Avrupa Kupası, yani Avrupa Kupası dedim, bu UEFA Kupası. Ama sonrasında çift maça dönülmüş çünkü iyi olan takım yukarı çıksın. Finali gerçekten hak eden takım alsın diye. Yoksa zaten biliyorsunuz tek maç olsaydı hani Başakşehir Kopenhag'a geçse tek maçta United'a karşı şansı var deniyordu. Aynı mantıkla işte kötü bir takım gelip oradan işte Dudelange takımı gelip tek maç tek maç şansla tutturup çok iyi savunma yaparak belki tur atlayabilir. Onu engellemek için aslında çift maç. Tek maçın bir de şöyle bir sıkıntısı var. Belli bir merkezde bu maçları oynatabilirsiniz ama o maçlara seyirci çekmeniz çok zor olacaktır. Hele bir de Şampiyonlar Ligi de aynı formatta, aynı dönemde olursa hiç kimse zaten UEFA maçlarını izlemez. Farklı günlerde olmadığı sürece. Ve o mesela Almanya'da bir turnuva yapıldı. İşte bütün UEFA Avrupa Ligi takımları katıldı oraya. Oradaki turnuvaya işte atıyorum Beşiktaş Dinamo Kiev maçı var. UEFA Avrupa Ligi çeyrek final maçı. Beşiktaş'ı sadece Beşiktaş taraftarı izlemeye gidecek. Bir de Dinamo Kiev taraftarı izlemeye gelecek. Yani Almanya'daki seyirci ya da bütün Avrupa'daki seyircinin dikkatini çekecek bir şey değil o. Yani Dünya Kupası'nda veya Euro kupalarında, Avrupa kupalarında fark ne maç olursa olsun insanlar oraya futbolu izlemeye gidiyor. Kendi takımını desteklemeye tabii ki gidiyorsunuz ama sadece bir Dünya Kupası, bir Euro 2021 tadı almak için giden insanlar da var oraya ve o zaten ilgi çekici hale getiriyor bence. Onu bir görmek lazım, bir bakmak lazım yani nasıl olabilir diye. Gerçekten seyirci konusunda bir sıkıntı yaşamayacaklarsa biraz yayın gelirini kenara bırakıp bunu denemeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten daha heyecanlı oluyor UEFA Avrupa Ligi. Öbür türlü hiçbir heyecanı yok. Yani tek heyecanı bizim için şey oluyor. Türk takımları gidiyor oraya. İşte Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir kimse. İşte yedek kadrolarda çıkıyor ve ondan sonra eleniyor. Böyle bir heyecanımız <laughs> oluyor ekstradan gibi. Yani toparlamak gerekirse bu format değişik bir format olarak denenebilir. UEFA Avrupa Ligi'ni kurtarmak için Rory amcamızın da dediği gibi yazısını o aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum onu. İngilizceniz varsa okuyabilirsiniz. Yoksa da Translate'e yapıştırıp Türkçe'ye çevirip okursunuz yani ne olacak. Ve böylece videonun başında dediğim 3 konuyu şöyle kapatmış olduk. Yeni UEFA Avrupa Ligi formatı olabilir mi? Sevilla'nın Avrupa Ligi maratonu, yani Sevilla Ligi maratonu ve bir de bu Sevilla'nın yeni yapılanması ve gelecek yıllar için neler olabileceği üzerine 3 konuyu da konuştuk ve videonun sonuna geldik aslında üzücü bir şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda ben sizin Sevilla'nın gelecekte ne yapacağıyla ilgili, bu formatla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Yeni format olmalı mı, nasıl olmalı gibi görüşlerinizi kesinlikle merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benzer videolar gelecek, şampiyonluk öyküleri gelecek. Şampiyonlar Ligi şampiyonunun öyküsü de gelecek ve bu senelik şampiyonluk öykülerimizi tamamlayacağız. Zafer Sarhoş programımızı artık seneye yeni şampiyonlarımızı anlatırız bol bol. İzlemediyseniz Liverpool ve Başakşehir'i daha önce anlatmıştım. Onları izleyebilirsiniz yukarıdaki karttan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Akıllı kalın, sağlıklı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.